Merhaba, ben Buse Nur Çelebi. Bu video Bilimsel Araştırma Yöntemleri dersi kapsamında geliştirmiş olduğum Flutter ile Harcama Takip Mobil Uygulaması projesinin tanıtımı amacıyla hazırlanmıştır. Videoda projenin amacı, kullanılan teknolojiler ve uygulamanın çalışma mantığını kısaca anlatacağım. Bu projenin amacı Flutter kullanarak temel mobil uygulama geliştirme süreçlerini öğrenmek ve kullanıcıların günlük harcamalarını kaydedebileceği, görüntüleyebileceği ve analiz edebileceği basit ama işlevsel bir mobil uygulama geliştirmektir. Proje kapsamında kullanıcı giriş sistemi, harcama ekleme ve silme, kategori ve dönem filtreleri, e, grafiksel analiz örnekleri, e, özellikleri eklenmiştir ve geliştirilmiştir. Uygulama Flutter ve Dart programlama dili kullanılarak geliştirilmiştir. Veriler lokal olarak JSON formatında saklanmaktadır. Arayüz tasarımında Material üç bileşenlerinden faydalanılmıştır. Proje geliştirme sürecinde Flutter resmi dokümantasyonu, online eğitimler ve ChatGPT'den destek alınmıştır. Şu an uygulamanın kod kısmındayız. Burada terminalde bu kısımda Flutter Run komutuyla çalıştırdım ve çalıştığı, build olduğu gözüküyor burada. E, kodlarım bu şekilde. Uygulamam build oldu ve birazdan da ana ekranı vesaire göstereceğim. Bunlar çalışan kodlar. Evet, uygulamam build oldu, çalıştı. Evet, burada da giriş, giriş ekranını görüyoruz. Kaydettiğim herhangi birinin e, hesabıyla giriyorum. Daha önceden ben veri girişi yapmıştım. Birden çok veri girmiştim sunarken rahat sunabilmek adına. Burada ana sayfada toplam harcamayı görüyoruz. Bu ay olanı ve geçen ay olanı görüyoruz. Seçili filtrede de on bin üç yüz harcamamız varmış. Varmış seçili filtremizde şu an e, bu ay ve hepsi. Daha sonrasında e, hepsi dediği yemek, özel olarak yemeğe ne kadar harcamışım görebiliyorsun. Ulaşım, ulaşıma ne kadar harcamışım görebiliyorsun. Burada bunlarla ilgili hmm, seçenekler var. Daha sonra diğer bir kategorimizde dönemler, geçen ay ne kadar harcamışım vesaire görebiliyoruz. Ben sadece bu ay ekleme yaptığım için o kısmı gösteremiyorum.
Bu şekilde hepsi diyelim. Nasıl veri ekliyoruz peki? Artı butonuna bastık. Ee, buradan faturaya ekleyelim ve üç bin lira olsun. üç bin lira faturaya ekliyorum. Buraya direkt geldi. Burada e, tarihte seçebiliyoruz. Eğer farklı bir tarihte yaptığım bir harcamaysa ve şu an hatırladıysa. Buradan tarihte seçebiliyoruz. Not ekleyebiliyoruz. Bu şekilde.